Yaren o ne?
Rada.
Ne?
Rada Klilo.
Nasıl yani?
Hadi arabalarda şarkı dinlemek için açıyorsun ya.
Ha?
Lada.
Ne?
Lada ya da Klilo.
Klililo ne?
Lado ya do. Yado anne yado.
Niye çalışmıyor?
Çünkü bozuk.
Bence kulaklığı yok.
Ha, biliyorum.
Ne ki o?
Rado.
Radyo ne?
Hadi arabalarda müzik dinliyorsun ya, hatırla.
Hatırlayamadım.
Yado yado yardo. Kulaklık verir misin bana?
Hı hı.
Lütfen benim için. Hadi.
Ne ki o?
Rada.
Radyo değil ki o.
Ne?
Bilemiyorum.
Hatır. Kulaklığı verir misin bana kulaklık? Ha?
Ezan okunuyor.
Okunmuyor.
Ne?
Okunmuyor.
Yaren.
He.
Ömer kim?
Ömer işte.
Kim o?
Ömer. Ne?
Kim o?
Dil kafa.
Seni Ömer diyeceğim.
Şaka şaka. Saçları komik sadece. Ay. <laughs> Ay bu da çok komik bir şey.
Ömer çok tatlı değil mi?
Evet ama birazcık da komik biri. <laughs> Neden diyorum böyle, neden biliyor musun?
Neden?
Saçları ipek. <laughs> Kız gibi.
Çok ayıp. Seni Ömer diyeceğim.
Neden?
Ömer kız dedin.
Ama bazen erkeklerin kız gibi saçı oluyor.
Ama Ömer'in yok öyle.
Ama çok komik biri. Boşluk da var. <laughs> Neden, nasıl böyle oldu buraya ismi koyundu?
Arkadaş yaptırdı.
Hangi arkadaş?
Kız arkadaşım.
İyi, buraya da ben bir tane fotoğraf yaptıracağım, tamam mı? Böyle, tamam mı? Seninle çekindiğimiz fotoğraflardan koyarım. Şuraya da kalp yaparım.
Hmm, daha evine bile resimim yok seninle birlikte.
Ha?
Odanda bile resmim yok.
Çekmiştik.
Ama yok.
Hmm.
Tuğba halanın var, benim yok.
Çünkü Tuğba'nın kına gecesiydi. Senin kına gece olduğu zaman ben senin fotoğrafını çekeceğim.
Hmm.
Lütfen çekerim.
Hmm, göremedim.
Peki. Ee, bir ne?
Hmm.
Ee, senin çektiğimiz fotoğrafta sen benim telefonla fotoğraf çekmiştin ya.
Ha.
Odanda burada. O zaman yatağın şuradaydı. Ee, o zaman yazdı ya. Ee, dur ne? Aa, buldum. Ay, bulamadım neydi? Ha! Sonra fotoğraf, fotoğraf çekmişti ki sen, sen benim telefonumu sen kendi telefonundan çekmişti. Telefonuna sonra telefondan ta çıktı ondan. Nasıl oldu? Ha?
Ben seninle konuşmuyorum.
Neden?
Odanda benim bir resmim bile yok.
Yaptırırım.
Göremedim.
Ben boyarım senin resmini böyle.
Hmm.
Boyarım, tamam mı? İsteğimi kuruturum böyle. Bir tane de isim, bir annem bana bir tane karton verir. İçine biraz kart verir.
Yaren.
Ha.
Ben Ömer'i çok seviyorum biliyor musun?
Güzel bebiştim.
Ne oldu?
Sana küstüm.
Neden?
İşte.
Niye ama bana baksana.
Bakma.
O ip atlama şeyini Ömer aldı.
Nefret ediyorum. Hep aklamam da burada değil. Tam buradaydı.
Sen neden bana küstün?
İşte.
Niye?
Beni sevmiyorsun. Bu,
Seni de seviyorum, Ömer'i de seviyorum.
Aa, bu makyaj şeyinin burada ne yer arıyor?
Bilmem.
Hey, burada bir tane daha şey var. Hey, burada bir tane daha şey. Hayır.
O bir şey değil. Yaren.
Ha.
Ben seni de çok seviyorum, Ömer'i de çok seviyorum.
Sevmiyorsun.
Seviyorum, sevmezsem sana bu kadar sürpriz yapar mıydım?
Sana bir sürü şey alacaktın hani.
Daha ne alacaktım? Bir sürü şey aldım.
Ama ben...
Pastayı yaptırdım resimle.
Benim ismim yoktu ki orada.
Nasıl yoktu?
Yoktu işte.
Kimin resmi vardı?
O büyük ablanın ismi vardı. Bahçelerin ismi vardı. Tanımadığın şeylerin ismi vardı.
Annenin vardı, senin vardı, Sinan amcanın vardı.
Naz, ben göremedim.
Ben Ömer'i çok seviyorum.
Bak yine diyorsun, ben sana küsmüyorum.
Ama Ömer çok tatlı.
Beni sevmiyorsan bahçe bir, bahçe bir halı diye bir şey bulabilirsin.
Ama Ömer çok tatlı Yaren.
Benimle daha konuşma.
Neden?
İşte beni sevmiyor.
Seni de çok seviyorum ama Ömer'i daha çok seviyorum.
Ama beni de eskiden çok seviyordun, artık sevmiyorsun. Ben gideceğim.
Ya.